Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Yemin dizisinden yeni haberlerle geldi arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüleri sizler için hazırladım. Yeni partneriyle yeni paylaşımlar gelen Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleri ve dördüncü sezon çekimlerinin muhteşem kamera arkası paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı izleyip destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.